İstersen ben çalayım kapıyı. İçeri gireyim, kızı sana göndereyim. Aç lan kapıyı.
Cemre, kızım. Oradasın biliyorum. Cemre.
Aç dedim lan. Serseri! Kırdırtma bana kapıyı.
Anneme ne diyeceğim?
Bu kızın burada ne işi var lan? Cevap ver.
Özür dileriz. Biz aşık olduk.
Anne! Anne!
Ben şu elimden utandım. Kaldırdığıma utandım. Ama sen utanmadın. Gecenin bir vakti, dilinde bin bir yalan dolan. El alemi peşinden ayağına kadar gelip odalara kapanmaya utanmadın. Anneni şu kapıya getirmeye utanmadın.
Ben kötü bir şey yapmadım anne.
Duydum. Duydum ne yaptığınızı. Özür diliyormuşsunuz. Aşık olmuşsunuz. Bir gecede aşık olmuşsunuz. Sen yapacağını yapmışsın. Ama bana değil. Kendi yüreğine yapmışsın.
Dokundun mu lan kıza? Bana bak. Anasının gözünün içine baka baka. Aşık olduğum dediğin kıza elini sürdüysen eğer...
Tam zamanında geldiniz baba, merak etme.
Yeter lan! Yeter! Sen o kıza aşık falan değilsin serseri! Aşık olduk dedin, ben de yedim. Kız benden anasından daha çok şaşırdı lan senin söylediğine. Ben de bunu görmedim yani, öyle mi? Salak mı var senin karşında? Bu kızla sana ne olduğunu bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. O da bu sizinkisi aşk değil. Gizli gizli buluşmalar, koridorlarda tartışmalar. Bana bak. Ben senin göz kırpışından anlarım. Senin bu kızla aranda aşktan daha fazlası var.
Aşktan daha fazlası. Neymiş o baba?
Bilmiyorum. Bu aşk değil. Başka şeyler var. Bilmemi, öğrenmemi istemediğin şeyler.
Demek seni aşık olduğumuza ikna etmemiz gerekecek.